İşte Evliyaullah'tan bizzat bir adada ibadet ediyordu. O adada da hiçbir e, efendim mahluk yani insan yok. E, o yine aynı işte Rabbimizin yarattığı işte e, yemişlerden, işte yeşilliklerden, sulardan bu şekil orada yağmur yağıyordu çok. Bir gün yağmur, hiç günahı yok. Günah, günah yapacak imkan yok ki. Bizim gibi cep telefonunu aç, kırk tane günah var zaten internetten. Adamlar günah yapmak için <laughs> yapacak imkan yok zaten. Gitmiş adaya, kimse yok. Kimle gıybet edecek, kimle dedikodu edecek? Hele karı olmadığı zaman günahları dörtte üçü gitti. Ama kurtardın. Ondan sonra erkek de kadının başına bela. Kadınlar öyle kadın var, kadın ibadet yapma uğraşıyor kadın. Adam başına bela olmuş. Günah işte diyor, televizyon açıyor. Kadın televizyonu eve almayacak, adam zorla alıyor. Boşarım seni, neler ya? Kadınlar da zor durumda yani. Bela olmuşuk başına birbirimizin yani. Fitneyiz yani. Hiç günah yok. E şimdi sen bu adamın diyelim ki yüz sene, beş yüz sene amel çıkartıyor. Sırf amel çıkartıyor böyle. Hani derler kemiksiz et tulum. E şimdi bu adamdan günah olur mu desem sana. Ne dersin bana? Yok zahiren. Ama işte ne, ne düşünmüş? İçinden yani bir şey dediği yok. Hey kurban oldum <laughs> Allah demiş. Millet susuzluktan ölüyor demiş yani. Oralara bir yağmur yağmıyor da demiş. Burası demiş yıllardır bomboş yer. Yağıyor da yağıyor demiş ya. İçinden gitti. Hemen Evliyaullah'tan bizzat manen deniyor, git ona makamından düştü. Hadi bakalım. Başka bir veli geliyor ona işte, melek illa melek gelmez. Velilere de ilham gelir, birbirine giderler. Geliyor diyor ki makamından düştün. Sıfır. Niye? Ne sen sen? Sana ne ya Allah işi? Ya onu demek istiyorum. İlla kalkıp da zina edecek, içki içecek değil. Herkesin günahı makamına göre yani. Herkesin günahı makamına göre. Ama ona ağır oldu işte. Adı o da mübarek ama hemen dedi ki ne yapacağım dedi. Dağda adada ibadet yapıyorum da evliya oldum zannediyorum dedi. Doğru gitti şehre. Gitti orada bütün mahal şeyin ortasında. Bütün millet de onu ne kadar büyük velici. Burnuna bir kanca taktırdı böyle, ayıların boynuna takılı gibi halka taktırdı böyle. Ondan sonra o, o ona haber getiren diğer veli zatı dedi, sen dedi, tak dedi beni şöyle. Ben dedi iki ellerimi dedi böyle yere koyacağım dedi. Sen de beni ayı çeker gibi çekersin dedi. Bir de bağıracaksın dedi. Allah'ın işine karışanın hali budur. Böyle dedi, bir rezil et dedi beni bir. Öyle dedi, adada ibadet kolay dedi. Daha yani burnuna taktırıyor şeyi böyle ip şey falan. İki elim çarşıya çıkartacak onu caminin şeyinde. Önünden pazara. İki elini yere hani hayvan gibi koyamadan Mevla buyurdu ben affettim tamam sen. Makamına iade ettim. Çünkü tevazu.